Satranç oynuyoruz. Başla. Nurullah arkadaşım. Ay, mangala oynuyoruz. Mangala oynuyoruz. Bu taktiği herkes oynar. Mesela ilk tekrar oynamak için bunu herkes yapmalı bence. Ha, bunu yapmasanız da olur. Avantajı da var, avantajsızlığı da var. Mesela avantajsızlığı bu. Evet. Evet, tabii ki de. Ah.
Dur.
Aldın mı?
Evet, iki, dört, altı.
Vay. Ben onunla atak yapacaktım ama. Her kuyuya bir tane atıyoruz ve boşumuzu doldurduğumuzda taş en son bittiği yeri de hop cebe atıyoruz. Şimdi o tekrar oynayacak. Mesela şimdi onu aldı. Mesela az önce hile yaptım.
Buraya koy.
Şaka <laughs> yaptım, şaka. Hile yapar mıyım? Tabii. Hile yapar mıyım ben? Aa, oramı alacaksın değil mi? Vay çakal. Vay. Aldım ikisini. Özür dilerim küfür ettiğim için. Onu oynadı. One, two, three, four, five, six, seven, nine, six, seven, nine, six, seven. Arkadaşlar hilelerimi bir tek seninle paylaşacağım, tamam.
Alsana.
Ben mi alayım?
İki tane oldu ya.
Yani doğru. Hilelerimi sizinle paylaşacağım. Orada. Alayım şunu. Kameradan bakmaya çalışıyor.
Koyar mısın onu da?
Biraz hileciyim. Hile. Sen ne yapıyorsun?
Üç tane değil miydi?
Pardon. Hayır, burada vardı.
Bir, iki. O değildi.
Ha, böyle mi? Tamam. Hayır. Boşunu doldurdu. Bir tane olsa bile alıyor. Bu zorunlu.
Boşunu doldurdun, alıyorsun.
Tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi canlı yayında birkaç kişi hiçbir şey yazmıyor. Acaba kimler yüzünden? Aa, o aldı. Komik komik şeyler bir. Sifonu çek. Çektim. Şimdi tebrik edelim arkadaşımızı. Tabii ben şileli konuşuyorum.
Tebrik edelim.
Karadenizliyim. Karadenizli değilim de Yozgatlıyım. Ama Karadeniz'de büyüdük tabii. Şileyi de çok severim. Aa, o kazandı. O kazandı. Ver.
Komik şeyler iki. Bayramda kaç T L istiyorsun yavrum?
iki T L.
Al.
Şimdi ilk olarak gördünüz mü? bir, iki, üç, dört. Dördüncü kuyuyu eğer cebi saymazsak bir, iki, üçüncü kuyuyu oynuyoruz ve tekrar oynuyoruz. Şimdi artık onu oynamayalım, ne olacak bu sefer bakalım. Bunu oynarsak da bu buraya geliyor. O yüzden yine kaybediyoruz. Yine herkes bunu oynuyor. Çünkü hiçbir şey kaybetmiyor. Yani yanlış oynadım. Dur. Kaç oldu? Ha, beş.
beş oldu.
Arkadaşlar bu bizim ilk canlı yayınlarımızdan. Ya boşuna alacaktım vay. Ay. Düştü ya.
Bir daha oynuyorum.
Telefon düştü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Güzel taktik. Bir tane dur.
Ver. Ver dostum, nasılsın ha? Be.
Geldi yine. Tekrar hamle. Bak görüyor musun? Hiç sana vermedim sıra. Hala devam ediyor benim taktik. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek kara şimşek.
Bir tane.
Arabanın lastiği çok şey, şey. Patates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Dam üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Ah be. Our times, our times. Hilelerini buradan görebiliyorum.